Çok genç yaştasın, çok güzelsin.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Hala öylesin ama ben başa dönüyorum şimdi. Oradaki o günlere dönüyorum. Şimdi Belçika değil mi?
Belçika. Hı hı.
Yanlış değil. Belçika'da doğdun, büyüdün.
Doğmadım, Belçika'da büyüdüm. Evet.
Türkiye'de doğdun.
İlkokula kadar Türkiye'de okudum.
Tamam, sonra ne oldu?
Sonrasında Belçika'ya taşındık. Babam hep Belçika'daydı. O orada yaşıyordu zaten.
Tamam.
Annem de çalıştığı için evlendikleri dönemden sonra Belçika'ya taşınmak istememiş. Sonrasında bir karar aldılar ve ben ilkokulu bitirmiştim. Belçika'ya taşınmak istedi annemle beraber.
Hmm.
Annem de emekli olmuştu ve öyle Belçika'ya gittik. Ama babam çok genç yaşlardan itibaren, yani o bir göç dalgası oldu ya, onun ilk giden temsilcilerinden bir tanesi aslında çalışmaya gidiyor Belçika'ya ve orada da yaşıyor, orada kalıyor.
Evet. Hı hı.
Annemle,
Ama burada annenin hikayesinde de biraz değişik bir şey var. Annem burayı bırakmıyor ve mesleğini mi bırakmıyor?
evet.
Ha.
Annem de çok güçlü ve çok nasıl diyeyim, güçlü ve kendinden emin bir kadındı. Güçlü bir kadın olduğu için de tabii o da o dönem şartlarında çok evliliğini de devam ettiremedi.
Ha.
Biraz öyle bir durum oldu. Sonra tekrar boşandılar. Biz Belçika'da yaşamaya devam ettik. Babam zaten Belçika'daydı.
Aa, dönmediniz.
Vesaire vesaire.
Sonra orada kaldınız annenle baban ayrılınca.
Tabii tabii. Yani ben evlenene kadar Belçika'da yaşamaya devam ettim.
Sonra orada ne oldu? Sen okuyordun ve güzellik yarışmasına mı katıldın?
Evet, lise sondaydım. Güzellik yarışmasına katıldığım zaman
Tamam. Ve Volkan'ı tanıyor muydun?
tanıyordum. O yaz zaten Volkan'la tanışmıştık. Böyle bir teklif geldi. Zaten bir ajans ulaşmıştı. Ajansta böyle küçük küçük ufak tefek modellikler yapmaya başlamıştım. Sonra güzellik yarışmasından böyle bir talep geldi.
Hı hı. Hı hı.
Ve neden olmasın diye düşündüm ve katıldım.
Peki Belçika'da da bizim ülkemizdeki gibi bir şey mi güzellik yarışması? Yani ilk üç güzelden biri olduğun zaman işte önemli bir fotomodel, önemli bir manken ya da istersen ve yeteneğin varsa, burada altını böyle çize çize gideyim ki yanlış anlaşılmasın, ve eğitimini almaya niyetliysen oyuncu olmak gibi meseleyi kolaylaştıran ve yol açan bir şey midir Belçika'da da güzellik yarışması?
Evet, yani kısmen öyle. Orada daha politik bir tarafı da var Belçika güzellik yarışmasının.
Ha.
Şöyle ki, şimdi Valonlarla Flamanlar var. Orası biraz daha karışık aslında iç yapısal olarak. Ve televizyonda ortak yapılan tek şeydi o dönem Belçika Güzellik Yarışması. Yani hem Valonların hem Flamanların.
Hı hı.
Çünkü iki farklı kanal, iki farklı kültür.
Ortak yaptıkları tek şeydi aslında. Ve o yüzden de politik bir tarafı vardı. Ve her sene işte seçilen kişi işte Valon olursa Flamanlar tarafından bir eleştiriler alırdı.
Oo.
Flaman olursa Valonlar işte eleştirel yaklaşırdı.
Seni kimse eleştiremedi.
Ben de <laughs> ben bayağı eleştirildim aslında ilk etapta.
Ya.
Çünkü Belçika tarihinde de aslında ilk göçmen.
Evet.
Yani şöyle ki Belçika doğumlu olmayan bir göçmen.
Evet.
Çünkü ben sonuç itibariyle Belçika güzeli seçildiğim zaman yaklaşık bir 8-9 senedir Belçika'da yaşayan bir insandım aslında 19 yaşında.
Tabii.
Ama yapısal olarak da Belçika zaten buna çok alışkın bir ülke.
Çok güzel.
Biz daha yeni yeni bu göçmenle.
Senin için güzel bir şey olmuş aslında bir genç kız olarak.
Evet, evet.
Peki sonra ne oldu?
Sonra sevgiliyiz, evet.
Volkan'la sevgilisiniz bu arada, değil mi? Ne oldu Volkan'ın tepkisi ne oldu? Çünkü Türk erkeği o arada oynuyor değil mi? Ünlü bir futbolcu diyeceğim artık, kaleci ama hani futbolcu diyeyim ben ona, yanlış oluyor mu bilmiyorum, kaleci mi demeliyim.
Tabii tabii. Evet, futbolcu, kaleci.
Orada nasıl bir şey oldu sizin için?
Şöyle oldu, yarışmaya girmemem konusunda Volkan'dan işte şöyle bir tipik bir tepki geldi. Ya ben ya yarışma.
Aa, geldi mi o?
Geldi. Ben de peki dedim, madem öyle ben yarışmayı tercih ediyorum.
Aa,
Sonra o bir... <laughs>
çok romantiksin gerçekten. <laughs> Ya ben ya yarışma. Peki yarışma o zaman.
Yok, bu bence bu ilişkide bu duruş önemli bir şey.
Ya güzel. Tabii ki.
Çünkü onu öyle yapması, hayır tabii ki de ayrılmadık yani blöf yaptı kendi kendine.
Ne oldu, ayrıldınız mı o dönem? Ha, tamam. Niye o rest çekilmeler yani?
O da çok gençti, ben de çok gençtim ve dolayısıyla çok birbirimizi kıskandığımız ve kendimize saklamak istediğimiz bir dönemdi.
Tabii ki. Haklısınız. Ama çok şey değil mi? Şimdi bizi izleyen 18 yaşında genç çocuklarımız var yani 17, 18, 16. Hep bu restleşmeler oluyor yani. Ve burada aslında genç kızlarımıza şunu söylemek lazım. Genç yaştaki bu restleşmeler ve karar anları sizin geleceğinizi çok etkileyen şeyler. Seven de gitmiyor bir yere. Orada bir kıskançlık var yani. Siz siz olun her zaman, gönlünüzdeki, hayalinizdeki hedefiniz neyse ve o an onun için önemliyse geleceğiniz için kadın olmak, genç bir kız olmak, ayakları sağlam basan bir kadın olarak yaşamaya değer bir hamle ise mutlak ve mutlak onu seçin. Kalan adam zaten sizi gücünüzle sevip kabul edecek adamdır. Giden adam da zaten siz güçlendiğinizde gidecektir. O yüzden ne olursunuz, eminim bu yaş döngülerinde bu restleşmeleri yaşıyoruz. Hepimiz yaşadık.
Ben kesinlikle katılıyorum buna işte.
Değil mi?
Evet, yani oradaki o duruş benim ilişkimin bütün gidişatını etkiledi.
Evet.
Yani bunda sebep güzellik yarışması değil. Şimdiki aklımla mesela güzellik yarışması ne diye bakıyorum bu olaylara.
Değil. Öyle değil, öyle düşünmüyorum.
Ama oradaki o duruş bizim evliliğimiz dahi şu an bile etkiliyor aslında. Yani
O gün Volkan bildi ki sevdiği kadın hayalleri için hiçbir şeyden vazgeçmeyecek ama sevdiği adamın da yanında durmasını bilecek.
aynen öyle oldu aslında.
Buna evet dedi aslında o yaşta.
Evet, ben ona yanımda olmasını rica ettim. O da sonrasında Aslında hakkını yemeyeyim, çok da destek oldu.
Ne güzel.
Onun için de zor bir durumdu çünkü benim çalışma şartlarım çok yoğundu bir sene boyunca. Çekimler, açılışlar, sürekli akşam mesela bir yerlere gitme zorunlu olarak, çünkü orada bir sene boyunca bağlı olduğun bir prosedür oluyor ve onu devam ettirmen gerekiyor ve o beni mesela çok zorladı.
Tabii.
Sonrasındaki o güzellik yarışmaları, kainat güzellik yarışmasına gittim, orada bir derece aldım. Çok çok uzun yıllar sonra Belçika ilk defa derece aldı. Ve sonrasında Dünya Güzellik Yarışması'na artık gitmek istemememe rağmen orada derece aldığım için böyle bir zorlanma durumu oldu ve her defasında çok uzun süreli kamplar. Benim de aslında baktığım zaman çok yapıma uygun şeyler de değildi. Dolayısıyla belki de devam etmeme kararımı etkiledi bunlar.
Olabilir. Orada zorlandığın için oradan sonra devam etmedi.
Olabilir. Olabilir.
Ama hayatında kamp hayatı hiç bitmedi. Bu sefer de Volkan'ın kampları başladı.
Bitmedi. <laughs> Evet, doğru.
Yani sizin kaderiniz orada yazılmış değil mi?
Çok doğru. Aynen öyle oldu.
Sonra ne yaptınız? Türkiye'ye geldi.
Sonra evlendik ve ben Türkiye'ye taşındım.
Ben evliliğin içinde aşkın, tutkunun bittiği yerde elim ayağım birbirine girermiş ve eyvah ne yapacağız kaygısına girermişim ve çok ciddi böyle Allah'ım bir şeyler mi olacak, kötü bir şeyler mi olacak gibi düşünürmüşüm gibi geliyor bana. Yaşamadığım için büyük konuşmuyorum, tekrar altını çiziyorum ama sen nasıl böyle bir yere geldin? Yani evlilik bu, uzun soluklu, tabii ki aşk kalmıyor, öyle söylüyorsun. Yani yanlış söylüyorsam lütfen düzelt.
Hayır, doğru söylüyorsun.
Evlilik çok başka bir şey diyorsun. İki kişi arasındaki sevgi aşk ilişkisini geçiyor. Tamamen aile oluyorsun. Evlendiğim ilk yıllara göre daha aile gibi hissediyorum. Buraya kadar hemfikirim aşkla sevgi kısmı hariç. Ve şunu söylüyorsun. Aşk zaten süren bir şey değil. İster evli ol ister olma. Aşk insani bir duygu. Yani bir şeye üzülürsün, ağlarsın geçer. Acıkırsın <laughs> yersin geçer. Nefret edersin, o da ağlarsın geçer, o da geçer. Aşk da böyle. Belki böyle baktığım için evliliğimiz bu kadar uzun sürdü. Hep o heyecanı, aşık olduğun andaki hisleri arasaydık sürmezdi. Onu yaşadık, bitti, güzeldi. Nasıl? Olmaz. İtirazım var. Bu evlilikle alakalı bir durum değil. İkimiz de farklı insanlarla evli olsaydık da böyle olacaktı. Bana bak. Nasıl ya?
Şöyle açıklayayım hemen.
Hemen açıkla bana bunu.
Şunun doğru olduğunu inanıyorum. Yani aşk gerçekten bir duygudan ibaret ve geçici bir şey.
Tamam.
Yani o ilk heyecanı, o yoğun duyguları imkanı yok taşıyamazsın gibi geliyor bana. Yani en azından biz taşıyamadık.
Bir de siz böyle dip dibe bir çift de değilsiniz. Hep özlem var, hep uzak.
Değiliz.
Ben çıldırırdım mesela.
Evet, evet değiliz. İşte orada realist tarafım herhalde bir ağır basmaya başlıyor.
Evet, öyle olmuş.
Ya şöyle, şimdi o bir duygu ve onun farkındayım ve onun geçebileceğini biliyorum.
Dolayısıyla onun yerine başka bir şeyi koyman lazım ki devam ettirebil. Öteki türlü zaten sürekli yeni bir heyecan, yeni bir aşk, sürekli o ilk günkü heyecanı ararsan eğer bir noktada zaten o bu kadar uzun yıllar, sadece evlilik de değil, ilişkiden hani genel uzun süreli ilişkilerden de bahsediyorum. Zaten onu o kişide bulman çok zorlaşıyor. Bu yüzden onun yerine başka bir şeyleri koymaya başlıyorsun. Ben en azından öyle yaptım. Yani muhtemelen Volkan da öyle yaptı. Bu da daha şöyle söyleyeyim, nasıl anlatabilirim bunu? Daha tamahkar olmadan bir şeylere eviriyor seni. Çünkü öteki türlü hep bir arayış içerisinde oluyorsun ve karşındakine de çok fazla şey yüklüyorsun. Ondan da sürekli bir şeyler bekliyorsun.
Beklenti.
Gelmediği zaman çok mutsuz oluyorsun. Ha, bunları yaşadım mı? Yaşadım tabii ki de yani evliliğin ilk başlarında neden böyle davranıyor falan deyip çok trip attığım oldu.
Evet.
Ama baktım ki değiştiremiyorum. Madem öyle ben evrileyim dedim. Ben kendi duygularımı evireyim. Çünkü devam etmesini istiyorum. Bu yüzden de böyle bir şeye vardım sonuç itibariyle. Böyle bir yere evrildi.
Mutluysan tabii ki hiç kimse bir şey diyemez. Ben böyle çok aşk diye bağıran bir seviyorum o kalp çarpıntısını ama haklısın. Ben de günün sonunda hani şeyi seviyorum. Bir müzik dinlediğimde de kalbim hızlı çarpabiliyor. Bir kitap okuduğumda da, bir resme baktığımda da, bir film seyrettiğimde de mesela oralardan da heyecan bulmayı seviyorum. Belki de öyle bir şey de oluyor olabilir mi uzun ilişkide? Birlikte başka bir şeye kalbinin çarpması.
Tabii ki de.
O da bir hani heyecan ve mutluluk verebilir insana.
Tabii ki de bahsettiğim şey o ilk ateşten bahsediyorum. O çok yoğun duygular vardır ya.
Mesela deprem döneminde Volkan'ın duruşu senin ona tekrar aşık olmana sebep olmuş olabilir.
Aynen öyle oldu.
Orada başka bir şey devreye girmiş olabilir.
Aynen öyle oldu. Volkan'ın duruşu ve farkındalığı.
Sanki değil mi?
Çünkü biz Volkan'la çok zıt karakterde iki insanız.
Evet, öyle görünüyor da bu.
Ve depreme kadar da çok daha zıt karakterde iki insandık. Yani Volkan maddeseldir, ben maneviyimdir. Volkan çok konfor düşkünüdür, ben daha yeniliklere açık bir tipimdir ve onun için konforumdan vazgeçebilirim. O mesela lüks sever, ben daha her şeye açık bir tipimdir.
Ne yapacaksın bundan sonra? Çünkü iki kız çocuğunla birlikte biraz hayata tavrının da değiştiğini, geliştiğini anlıyorum hayat hikayenden. Bana böyle bundan sonra başka hedefler, başka amaçlar, başka değişik şeylerde senin ismini görecekmişiz gibi bir enerji geliyor senden.
Öyle mi?
Evet.
Olabilir. Yani şöyle, çok akışta bir tipimdir ben. Çok çabalamam, tırmalamam. O da belki dezavantajı olan bir durum benim için, bilmiyorum. Bir de çok fazla yoğun annelik yaşıyorum herhalde. O yüzden hep ön planda çocuklar var. Yani benim için işte öncelik her zaman, her daim, çoğu anne için böyledir.
Evet.
Ama mesela onların zamanından çalmayacaksa bir şeyler yapabiliyor olmam lazım.